Acaba bir Matrix'in içerisinde mi yaşıyoruz? İnsanlar hayatları boyunca çalışıyor, ömrünün sonuna kadar çalıştığında sadece belirli bir para karşılığında geri kalan hayatını idame ettiriyor. Bir düşündüğümüzde bu yaşamış olduğumuz hayatın aslında belirli sistem ve kurallar üzerine kurulmuş, bizlere de atalarımızdan bu bilgiler doğruymuş şekilde öğretildiği için de bizler hayatımızda bazen çıkmaza ulaşabiliyoruz. İşte bu videoda sonuna kadar izlediğinde sana anlatacağım şeylerle nasıl bu fare kapanı ya da nasıl adlandırırsam Matrix'ten çıkışını nasıl yapacağını adım adım anlatacağım. Ama ondan önce ismim Akın Yılmaz. Hepinize İngiltere, Londra'dan, Stamford tarafından selamlar olsun. Arka tarafta e, bilmiyorum çok fazla görebilirsiniz. İnsanlar kriket oynuyor, hayatının tadını çıkartıyor. E, güzel bir cumartesi günü ve bu bence herkesin layık olduğu ve herkesin de yapmasını istediğim bir şey. Çünkü insanların mutlu olması kadar bence bu güzel dünyada güzel ve eğlenceli bir şey yok. Peki gelelim konumuzun başına. Matrix. Matrix filmini izleyen arkadaşlar az çok hatırlayacaktır. Matrix'te her şey bir kod üzerine kurulmuş ve kurulan bu kodlar aslında arka tarafta farklı bir dünyada verilen sinyallerle bizim tarafımızdan gerçeklik algısı yaratılmıştır. Şimdi buradaki senaryoya baktığımızda bu da bir nevi bizim atalarımızdan kalan bir şey. Nasıl yani? Şimdi eğer geçmiş jenerasyonlarımızda, annelerimizde ve onlardan öncelerinde bize para kazanmanın çok zor olduğu söylendiyse bugün canla başla ne kadar çok çalışırsanız da çalışın elinizdeki para kazansanız dahi durmayacaktır. Çünkü beynimizde, bilinçaltımızda böyle bir gerçek vardır. Bazı şeylerin çok zor kazanıldığını ve bazı şeylerin gerçekten çok büyük emekler verilerek yapıldığı söylencisine inanırsak inandığımız şey gerçekten hayatta olur. Ben burada Henry Ford'un sözüne çok inanılmaz derecede katılıyorum. Bir şeyi başarabilirim ya da başaramam dediğinde ikisinde de haklısın diyor. Bunu neden söylüyor? Çünkü eğer yapabilirim dersen yaparsın, yapamam dersen yapamazsın. Şimdi önemli olan şey sen ne istiyorsun? İlk önce bu videoya bir ara verip kanala abone olup yorumlarda düşüncelerini benimle paylaşmanı çok istiyorum ama her şeyden önce senden ricam lütfen gerçekten bu yaşayacağın hayatta altmış yaşına geldiğinde de yetmiş yaşına, seksen yaşına, belki aradan bir saat sonra bile kendini nerede görmek istiyorsun? Çünkü bunu karar verdiğin zaman her şey otomatik olarak kendinden gelmeye başlıyor. Baktığınızda şirketlerde, ofislerde binlerce, on binlerce insan sabah belirli saatlerde gidip akşam belirli saatlerde çıkıyor. Özellikle böyle Türkiye gibi ülkelerde bunu yapıyorsanız işin içerisine inanılmaz derecede bir trafik yol süreci de katılıyorsa haliyle hayat sizi biraz yormuş ve yıpratmış hissedebilir. İşte bu videoda ben size bu çıkış noktasını anlatacağım. Çünkü niye? Para için çalıştığınız sürece para kazanmaya vaktiniz olmayacak sevgili arkadaşlar. Bunu anlamak belki biraz zor olabilir. İdrak etmesi de nasıl yani ben para için çalışmayacaksam nasıl para kazanacağım o zaman düşüncesine sahip olmuş olabilirsiniz.
Ee, şimdi bunları anlatacağım. Burada farklı farklı formüller deneyeceğiz. Bu formülleri ben kendi hayatımda on altı seneden beri deniyorum. Çalışanlarını, çalışmayanlarını söyleyeceğim ama şunu da anlamanızı istiyorum. Bende çalışmayan belki sizde çalışır, sizde çalışan belki bende çalışmaz. Bunu da herkes bireysel olarak düşünmesini onlardan rica ediyorum. Belki benim başarısız olduğum bir alanda o çok daha başarılıdır. Ya da aynı şekilde benim başarılı olduğum bir alanda o belki bu kadar yetenekli değildir henüz. Henüz. Henüz lafını hiçbir zaman unutmayın. Çünkü hayatta her şey öğrenilebilir. Her şey bir yıl içerisinde doğru bir şekilde çalışmayla istenilen sonuçlara gelebilir. Şimdi para için çalışmadan nasıl para çalışmasını sağlayacağız? Öncelikli olarak arkadaşlar belirli bir paranız varsa kesinlikle doğru kişilerden hizmet ve destek alarak alanında uzman insanlara danışarak yatırım yapmanızı ben öneririm. Tabii ki bu sadece öneridir. Hiçbir şekilde bir danışmanlık ya da böyle bir e, şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu da lütfen aklınızdan çıkartmayın. Ben kendi yaptıklarımı anlatacağım. Sizler kendi işinize gelenleri buradan alabilirsiniz. Ee, yanlış bilmiyorsam on ile yirmi tane benim pasif gelir kaynaklarım var. Bunları sizlere açıklayacağım. Ee, bunların nasıl oluştuğunu ufak ufak bilgiler vereceğim. Bütün video canınızı sıkıcı olmasın diye hepsini bir anda anlatmayacağım ama Ee, ilk gelir kaynaklarından bir tanesi affiliate marketing. Affiliate marketing nedir arkadaşlar? Çalışmış olduğunuz bazı büyük firmalar sizlere onlara müşteri gönderdiniz diye belirli bir para verir. Bu paralar karşılığında da onlar videolarınızı izleyip tıkladığı sürece ve o hizmetlerden yararlandığı sürece sizlere para verirler. Ben geçen çalışmış olduğum milyon dolarlık bir şirketin reklamını yaptığım için eğitim içerisinde çok fazla insanlara da faydalı hizmet sağladığı için her yanlış hatırlamıyorsam yıllık olarak elli üç bin e, dolarlık satış geldi bana. Yani hiçbir şey yapmadım. Burada ben paylaşırım ekran görüntüsünü eğer mümkün mertebe. Buradan da hani bir yıl içerisinde elli üç bin dolarlık bir para geldiğini ve ortalama olarak bu sadece bir firma bu arada. Ben yaklaşık herhalde dört bin tane firma ile çalışıyorum bu arada benim hatırladığım ve bildiğim. E, tabii bunlar zaman içerisinde oldu ve aylık olarak bu firmalar bana ortalama olarak beş bin dolarla yirmi beş bin dolar arası da yanlış bilmiyorsam tekrar söylüyorum çünkü bakmıyorum öyle şeylerin hesabına ama gördüğüm kadarıyla bir gelir sağlıyor. Bunun için kısa bir şey yapmama gerek yok. Sadece artık videolar izlendiği sürece daha fazla bize para bırakıyor. Tabii ben uğraşsam, daha çok reklamlarını yapsam, onlarla uğraşsam evet daha hızlı sonuç alırım ama arka tarafta dediğim gibi uğraştığım çok farklı hizmet modelleri de var. O yüzden mümkün mertebe vaktimi en değerli şekilde kullanmaya çalışıyorum. İkincisi, ikinci e, benim ana kaynaklarımdan bir tanesi eBay dükkanlarım. Çok fazla eBay dükkanım var ve burada stoksuz bir şekilde satıyorum ürünlerimi ve bunu yapay zeka ile otomatik hale getirdim ve yüzlerce insanın hesabını da bu halde onlar için de aynı şekilde nasıl çalışacağını anlattım. Siz de katılmak isterseniz yorumlarda evet yazabilirsiniz.
Verdiğimiz linkten birebir olarak görüşür, hesabınıza bakar, uygunsanız da sizin de hesabınızı bu şekilde çevirebiliriz. Ama benim anlatmaya çalıştığım şey, ben ne yapıyorum? Ee, bankalardan kredi kartları alıyorum ya da loan alıyorum arkadaşlar. Burada komisyon oranları İngiltere'de çok düşük. Ee, şimdi kredi kartı bana ait olmayan bir para. Kendi paramı kullanmak istemedim bu ticarette hiçbir zaman. Ee, o yüzden bankaların parasını alıyorum. Ee, eBay'de çok güzel İngiltere'de toptancılar var. Amazon dışarısında benim çalıştığım yüzlerce toptancı var. Bunları eğitim içerisinde paylaştım ben. Ee, milyon eğitim içerisinde de bütün hepsini de ayrı ayrı eğitim şeklinde anlatıyorum ama e, ne yapıyoruz? Gidiyoruz, stokta olan ürünleri iyi satılıyorsa ürün dükkanımıza koyuyoruz. yüzde yüz kar marjıyla siz istediğiniz kar marjını ayarlayabilirsiniz. Sonra ürün satıldığı zaman sistem müşteriye gönderiyor. Böyle bir senaryoda ben bin pound'a e, X toptancısından alacağım ürünü eBay'e iki bin pound'a koyuyorum. Ve ürün satıldığında benim kredi kartımdan bin pound'u alıyor. Bu para benim param değil zaten. Bankanın bana vermiş olduğu bir para. bin pound'luk parayı alıyorum. Müşteriye ürünü satın alıp müşteriye gönderiyorum. Ve bana eBay'den iki bin pound para geliyor. Bunun bin pound'unu alıyorum. Kredi kartına koyuyorum. Kredi kartına koyduktan sonra kimseye bir borcum olmadan sıfır parayla bin pound'um olmuş oluyor. Ve banka zamanında parasını ödediğim için bana beş bin, on bin, yirmi bin, elli bin, yüz bin ve üzeri kredi kartıma limit veriyor. Bu ne demek? Daha çok ürün satın alıp daha çok satabileceğim. Bu süreçte eğer işlemleri doğru yaparsanız da eBay listeleme limitinizi arttırıyor. bir milyon pound'a kadar limit var. İngiltere, Amerika ve Almanya'da farklı ülkelerden açarsanız sınırsız limit de veriyor. Ama anlatmaya çalıştığım şey, bana daha çok listeleme hakkı verirse daha çok satabiliyorum ve böylelikle dükkanlar aylık olarak ortalama beş bin ile on bin dolar üzeri satışlar yapabiliyor. Yani bazı günler ben eBay dükkanımda yirmi beş bin poundluk satış yaptım. Onu da burada paylaşırım. Buradan da sizler kendi gözlerinizle görürsünüz. Sadece bir gün içerisinde olan satıştan bahsediyorum ama <laughs> yeni başlayacak arkadaşlar lütfen bunu öğrenmem on beş on altı senemi aldı. Bir günde eBay hesabı açıp Aa, ben niye yirmi beş bin pound kazanmadım diye lütfen kendinize kızmayın. Çünkü bunlar zaman, bilgi ve gerçekten adım adım yapılması gereken stratejilerin içerdiği bir olay. Ama süreç basit. Sadece diğerlerinden daha iyi olmak istiyorsanız diğerlerinden ne yapıyorsanız yapın daha iyisini bilmek ve yapmak zorundasınız. Üçüncü gelir kaynaklarıma baktığınızda arkadaşlar genel olarak e-ticaret dükkanlarım. E-ticaret dükkanlarım gerek Shopify, gerek WooCommerce, WordPress, arka tarafta Etsy ve diğer e, sosyal medya hesapları üzerinden yapılan e, satışlar. Genellikle bunlarda dijital ürün satmaya dikkat ediyorum. Dijital ürün neden satıyorum? Çünkü dijital ürünler Ee, bir kere tasarımını yaptıktan sonra e, istediğiniz zaman saniyeler içerisinde on binlerce kez satılıyor. Bu ne anlama geliyor? Varsayalım ben bir kol saati satıyorum. yüz tane sattım. yüz tane kol saati üretip bunlara para vermem gerekirken dijital ürünlerde bu ürünü satarken bir kere baskısını yaptıktan sonra on binlerce kez satabiliyorum. Böylelikle saniyeler içerisinde insanlara dükkanlarımdan dijital ürünlerimi satabiliyorum. Ee, tabii ki bunu nasıl yapılacağını bilmiyorsanız teknik destek almanızı tavsiye ederim. Biliyorsanız, tasarımcıysanız da e, seve seve kendi tasarımlarınızı yapmanız gerekiyor ama ben şurada çok ince bir çizgi söylemek istiyorum. Çok iyi tasarım yapmak iyi bir yetenek olabilir ama onu satmak asıl yeteneğinizi ve size para kazandıracak şeydir. Yani daha iyi satışçı olursanız çok iyi tasarım yapmanıza gerek yok. Ama ikisini de beraber yaparsanız ullalla. Dördüncü gelir kaynaklarıma baktığımızda arkadaşlar kendi markam. Kendi markam bildiğiniz üzere yaklaşık herhalde on on iki tane farklı yazılımla e, servis hizmetleri veriyoruz. E, tabii bunların hepsini bir çatı altında toplasam da hepsi kendi adında kendi farklı olarak hizmetler veriyor. Yani örnek veriyorum, arka tarafta Turkolister kendi adına bir marka olmasına rağmen yine Okyanusi ailesinin e, sunmuş olduğu yazılım hizmetlerinden bir tanesi oluyor. Yani bu şu anlama geliyor. Arka tarafta farklı farklı yazılımlar var ama hepsi e, ana şirketimize bağlı. Yani ayrı ayrı onları tanıtımını yapmak istemedim. Ama ilerleyen zamanlarda zaman ne gösterir onu bilmiyorum. E, bu servisler yazılım üzerinden insanlara hem daha hızlı e, satış yapmasını, algoritmada öne çıkmasını ve bununla beraber de e, çok daha e, Avrupa'daki ya da diğer markaların insanlardan istediği yüz binlerce pound parayı vermemek adına onlara çok daha uygun ve hızlı bir şekilde çözüm sağlayan şeyler. Ne demeye çalışıyorum? Şöyle, bu yazılımları ben de satın alıyorum sonuçta. E, ben de satın aldığım için bir yazılıma aylık iki yüz dolar para vermek bir şey değil benim için ama şimdi belki yeni başlayan arkadaşın çok şey olabilir bu. Ve ben bu yazılımın yaptığı şeyi belirli bir para kaynağıma ayırarak kendim de yapabiliyorum. Belirli bir zamanımı, emeğimi verdikten sonra bu yazılımı yaptığımda artık onlara para vermeme gerek kalmıyor. Kendi yazılımımı kullanmış oluyorum. Böylelikle ticaretimi on kat daha hızlı bir şekilde ilerletebiliyorum. Örnek veriyorum, mesela Temu'dan hiçbiri yükleyemezken benim yazılım Temu'dan yüklüyor. Yani şu an dünyada hiçbir yazılım bunu yapmıyor. Niçin bunu söylüyorum? Bunu söylememdeki sebep şu. E, piyasadaki açığı görüyorum. Yazılımı da gördüğüm açıklara göre yaptığım zaman e, diğerlerinden çok daha iyi sonuçlar alıyorsunuz çoğu zaman. Beşinci ana kaynaklardan bir tanesi. Bunların hepsi arkadaşlar pasif gelir olsa da bazılarına önden para ödemeniz gerekiyor. Bu son anlattığım şey gibi ve bunlar gerçekten ciddi paralar. Ama adımları doğru takip edip buraya gelirseniz zaten o paraya teknik olarak sahip oluyorsunuz. Beşinci gelir kaynaklarıma baktığınızda eğitimler arkadaşlar. Eğitimler, ben hiçbir zaman para kazanmak için ya da öyle bir niyetim olsun diye eğitim çıkarmadım. Bunu yedi yıl önce zaten çektiğim bütün videolarda söylüyorum ve çoğunu da hepsini ücretsiz vermişimdir. Hiç yoksa on binlerce insan ücretsiz olarak benden eğitim almıştır. Fakat E, son zamanlarda insanlardan bunlardan çok para kazanıp benim gösterdiğim taktiklerden çok başarılı yerlere ulaşmasından sonra şöyle bir aşama oldu benim tarafımda. Günde yüzlerce mesaj geliyor ve inanılmaz derecede bu ne kadar sevdiğim bir şey olsa da beni bunaltıcı bir hale getirmiyor. Yani bana cevap vermek zorundasın, bana cevap vereceksin, bak satış yaptım sayende devamında yardım etmiyorsun gibi sanki benim bir zorunluluğum varmış gibi böyle çok kişiden şey aldım ister istemez. E, teşekkür beklemiyordum ama yani en azından o kadar ücretsiz verdiğim bilgiler sayesinde bir yere gelmişse hani bak teşekkür ederim desteğin için demesi beni çok, tabii bunu yapan yüz binlerce insan var bu arada, yani öyle de demek istemiyorum ama demeye çalıştığım şey e, beni madem bu kadar darlıyorsan senin için senin sorduğun bütün soruları ve senin gibi bütün diğer arkadaşların sorduğu on binlerce soruyu sizlere özel meetlere, Zoom'lara katılarak yaptığımız bütün yayınları eğitim adı verilen bir platformda kendi okyanusi nokta com internet e, sayfamızda paylaştım. Bunların hepsini adım adım sizlerin bütün süreçleri, bana sormanız gereken ya da sormanızı daha henüz bilmediğiniz ama karşınıza çıkacak bütün soruları e, bu platformda eğitim adı altında birleştirerek paylaştık ve on altı yıllık tecrübemizi aldı. Ha, eğitimsiz yapabilir misiniz? Tabii ki yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekçi olalım. Fakat iki yıl içerisinde yapabilirsiniz. Siz bunu iki hafta ya da iki ay gibi bir süreye düşürmek istiyorsanız eğitimler tabii ki bu süreçte çok daha hızlı olacaktır ki gerçekçi olalım. Kendi başınıza yaptığınız yolların hepsinde çoğu zaman hesabınız kapanacak ya da arka tarafta ürün iptali ve diğer sorunlarla karşılaşıp nasıl yapacağınızı bilemeyeceğiniz için gün sonunda eğitime vereceğiniz paranın belki on katını hem zaman olarak hem de maddi olarak kaybetmiş olacaksınız. Bunun gibi yüzlerce örnek de var karşımda. Ben eğitime neden para verip deyip sonra eğitimi nasıl alabilirim diye yüzlerce yazan insan var. Sebebi şu, çünkü hepsini zaten anlatıyorum. Yani bir tanesinde ya kendiniz tecrübe etmek istiyorsunuzdur, ona saygı duyuyorum, para vermeyeyim diye, ama gün sonunda daha fazlasını kendi yolunuzda veriyorsunuz. Hem de en önemlisi bence bu hayatta zaman arkadaşlar. Zamanınız kayboluyor. E size de eğitim çıkartın demiyorum ama demeye çalıştığım şey bu süreçte eğer kendi yetenekleriniz varsa, tasarımcıysanız, ressamsınız ya da spor hocasıysanız, artık neyse alanınızda sevdiğiniz ve uzman olduğunuz, bunları kendi internet sayfanızda insanlara doğru bir şekilde öğretip onların da inandığı hayallere ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Benim hayalim herkesi zengin etmekti ve mümkün mertebe bunu başardık. Bugün sizden gelen mesajlara baktığımda on binlerce insanın kendi evini satın aldığını, yurt dışında dolaştığını, dünyayı dolaştığını, ailesiyle doğru zaman geçirip istediği yerden istediği şekilde çalışabildiğini ve en önemlisi şu an olduğu yerde çok mutlu olduğunu bilmek benim için çok büyük bir zaten kazanç. Ee, bu benim başarım bana göre ve benim hayallerimden bir tanesiydi ve bunu başarmak çok güzel bir şey. Umarım siz de inandığınız bir hayali insanlara da aynı şekilde inandırıp başarmasını izlersiniz. Çok güzel e, bir hissiyat. Çünkü onların başarısı ve kazandığı paraların hepsi otomatikman bana evren tarafından fazlasıyla veriliyor. Alma verme döngüsü. Buna girmeyeceğim. Ama az çok e, Dediğimi anlayan anlamıştır. Ve çok güzel bir şey. iki milyonun üzerinde insan bu eğitimleri satın aldı arkadaşlar. Ben de çok şaşırmıştım. iki milyon gerçekten çok ciddi bir rakam. iki buçuğa yaklaşıyor şu an herhalde. Ee, mükemmel bir şey benim için, çok büyük bir başarı. Dünyanın bütün ülkelerinde insanlar katılmış ve bunun da anlamı yani dört nokta üç üzerinde de beş üzerinden puan vermişler ki çok güzel bir şey. Yani anlattığım şeyi anlıyorlar, yapıyorlar, kazanıyorlar ve güzel feedback bırakıyorlar. Ha, gerçekçi olalım. Hiç beğenmeyenler ya da çok kötü yorum yapanlar da var. Ee, ne yazık ki arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Kendiniz bir okyanus olarak düşünün. Verdiğiniz bilgiyi. E, karşıdaki de bir bardaktır. Bardak alabildiği kadar ancak su doldurabilir ve okyanusa sen bana daha fazla su vermiyorsun diyemez. Çünkü bardağın kapasitesi belli. Ee, bu, bu konularda biraz şey yapıyorum ben. Hani bir şey diyemiyorum. E çünkü arka tarafta anlatılan bilgiler çok ileri düzey bilgiler olduğu için yani ticaret hayatında hiç yapmamış bir insana tutup da bir milyon bir günde nasıl kazanıldığını gösterirseniz tabii ki bazı şeyler olacaktır. Bu da çok normal. Ee, inşallah inanırsanız bunun başaracağınızı da inanıyorum. Peki gelelim altıncı gelir kaynaklarımdan bir tanesine, YouTube ya da sosyal medya, nasıl da adlandırırsanız. Şimdi YouTube tarafında arkadaşlar ben YouTube kanalını açtığım zaman çok güzel ilerledi ve o pandemi zamanında bayağı bir kişi izledi. YouTube'da ben yaptığım şeyleri insanlara gösteriyordum. Sadece böyle bir şeyim, çabam da yoktu. Tabii ki YouTube'un açılmasıyla Instagram, Snapchat, TikTok ve diğer sosyal medya, Facebook grupları gibi yerler oluştu. Bu gruplar inanılmaz derecede büyüdü. Sizin ilginiz alakasınızda YouTube'da bir tane kanal yüz iki bin abone, bir tane kanal YouTube'da şu an herhalde altmış sekiz yetmiş bin abonesi var. Ee, diğer Instagram hesabında herhalde yüz on sekiz bin abonesi mi ne var? Ee, şey olarak ee, böyle bir senaryoda nereden para kazanıyorsun diyebilirsiniz. E, yedinci ve sekizinci şey e, ilk olanı söyleyelim, reklamlar. E, YouTube, TikTok ve diğer e, sosyal medya platformları izlenme yapıp şu an videolar çıkıyorsa arada arkadaşlar oradan bize reklam parası veriyor. Ya da abone olursanız kanala ya da işte katıl butonuna basıp e, destek sağlarsanız çeşitli şekillerde gelirler kazanıyor. YouTube'dan benim bildiğim aylık iki bin üç bin pound bazen geliyor. Bazı aylar üç yüz beş yüz pound geliyor ama yani emin olun gerçekten hiç bak böyle bu ay ne kadar oldu, şu kadar oldu mu diye bakmıyorum. Ama benim gördüğüm bazı aylar üç bin dört bin pound, bazı aylar ee, şeye göre değişiyor. Benim video atma sıklığıma göre değişiyor. Ama ortalama olarak dersek de aylık bin ile iki bin pound e, bir gelir sağlıyor. E, yani diğer kanallardan da ayrı ayrı var ama hepsini ayrı ayrı anlatmıyorum. Sadece anlatmaya çalıştım. Ortak ne kadar geliyor. Instagram'dan da geliyor, TikTok'tan da geliyor. Bunların programları var. Katılmak isteyenlerin hepsi ayrı şekilde isterse katılabilir. Sekizinci e, sponsorship E, videolar oluyor genellikle sevgili arkadaşlar. E, belirli bir boyuta geldiğiniz için büyük firmalar ya da işte e, farklı farklı reklamını yapmak isteyen firmalar e, bizimle iletişime geçiyor ve belirli bir ücret karşılığında bizlerden, eğer ben kendi kanalım için konuşayım en azından, gerçekçi olalım. Çok kişi bana e, işte benim falanca yerde depom var, tanıtımını yapar mısın? Falanca şirketim var, şunu yapar mısın? Bir baktığım zaman orada verilen bilgilerin hiçbiri bence doğru değil. Yani doğru belki kişiden kişiye göre değişebilir ama ben bunu size anlatmak istemiyorum. Neden? Çünkü mesela örnek veriyorum, ben sizi oraya yönlendirsem belli yani bir şey olacak orada. Ya alacaksınız, ürün gitmeyecek müşteriye vesaire vesaire. O yüzden böyle firmaları ben çok ince eleyip sık dokuyorum ve sonuçta bizim de bir markamız var ve bize güvenen insanlar var. Sağ olun destekleriniz için. O yüzden videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yani bana da böyle destek olmuş olursunuz. Böyle bir şey olduğu için bunu mümkün mertebe gerçekten kazandığı ciroya bakıyoruz. Kaç seneden beri şirket hayatı olduğuna bakıyoruz. Başarılarına biraz bakıyoruz. Eğer gerçekten insanlara bir fayda sağlıyorsa ve en önemlisi gerçekçi olan, ben de kullanıyorsam, iyi ise ben kullanmışımdır zaten zamanında ya da hala kullanıyorumdur. Seve seve tanıtımlarını yapıyoruz. E, ne kadar para gelir? Herhalde aylık olarak ortalama beş bin ile on beş bin pound'a yakın bir gelir e, sağlıyor ama tabii ki bunu dediğim gibi e, belirli bir süreden sonra bu seviyeye geliyorsunuz. Çünkü belirli bir takipçi gerekiyor burada. Bot takipçi alarak ya da işte sahte görüntülenme alarak bunu başaramazsınız. Gerçekten insanlara bir değer katmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar ki böylelikle insanlar sizi görsün ve e, şey yapsın. Dünyanın şu an çok büyük e-ticaret firmaları bizimle beraber çalışıyor. İsimlerini <laughs> vermeyeceğim bu videoda ama kanala bakarsanız çoğunun reklamını zaten partnership şeklinde videolarında YouTube'da, sosyal medyalarda paylaşıyoruz. Dediğim gibi bunlar için ekstra bir şeyimiz yok. Bazıları için belirli bir süreç ayarlıyoruz. Dokuzuncu gelir kaynakları arkadaşlar, özel hizmetler ve danışmanlıklar. Bunlar bence e, benim en çok sevdiğim ama en çok da hemen hemen zamanımı aldığını düşündüğüm projeler. Ne bunlar? Genellikle insanlara danışmanlık vermek ya da e, milyon dolarlık şirketleri e, bu finansal ve diğer konularda yapacak şeylerinin, sistemlerinin kurulumu ya da arka tarafta e, sıfır olan, hiçbir şey olmayan ama işte bende belirli bir para var ve bunu ticareti şuraya getirmek istiyorum diyen bütün yatırımcı arkadaşların e, şirketlerinin kurulumundan arka tarafta hesaplarının kurulumu ve işte muhasebe süreçleri ve şirketlerini belirli bir ciroya getirip milyon dolarlık e, platformlarda satışa çıkartılmasına kadar gereken bütün süreçleri e, birebir olarak ben kendim yapıyorum. Çok seviyorum ama dediğim gibi tekrar çok fazla kişiye yer ayıramıyoruz bu süreçte. E, genellikle İngiltere'de yaşadığım için İngiltere'deki çok büyük firmalar bizden böyle danışmanlık alıyor ve gidiyoruz dükkanlarına. Çoğunun zaten fazlasıyla dükkan şubeleri var. Ee, Türkiye'den de, Almanya'dan da, İngiltere'den ve Amerika'dan da özellikle e, bunu fiziki değil de sanal olarak, sanal ticaret üzerinde ilerletmek isteyen insanlar var. Bunlara da bir yardımcı oluyoruz. E, buradaki süreç e, Yine ücretsiz olarak hani ben kendi bilgimi paylaşsam da sonuçta bir emek ve e, tecrübe gerektiriyor. Sizin de alanınızda uzman olduğunuz bir şey varsa bunu çok rahat bir şekilde e, yapabilirsiniz. onuncu son gelir kaynağım arkadaşlar. Büyük ihtimal yatırımlarım artık. Yani yatırımlarımdan kastım işte örnek veriyorum burada real estate'ler, yani ev alım, satım, kiralama ve e, arka tarafta diğer şeyler. Bunlar e, ve büyük bir gelir kaynaklarım açık konuşmak gerekirse. Yani şöyle söyleyeyim, e, bir ev alıyorsunuz, almış olduğunuz evi kiraya veriyorsunuz, de bankadan da kredi alıyorsunuz. E, hem banka kredisini öderken e, kiracı, arka tarafta da ekstra gelen para bin pound ev başına örnek veriyorum. E, bir gelir kaynağı oluyor. Bu ortalama olarak arkadaşlar işte beş tane eviniz olsa her ay en aşağı beş bin on bin pound'a yakın bir gelir de yapmış olduğum yatırımlardan geliyor. E, bunun için de belirli bir yine bir sermaye gerekiyor. Ama arka tarafta unuttuğum elbet vardır. Daha fazla farklı şeyler var ama ben genellikle insanları en hızlı kazandıracakları söyledim. Ee, arka tarafta çok farklı şeyler var çünkü örnek veriyorum Amazon dükkanlarımı söylemedim. Yani e-ticaret dükkanları demem ama mesela Amazon'dan almış olduğum ürünü depoya gönderip depoda işte satışını söylemedim. Amazon'da kitap tasarımlarımı satışlarını söylemedim. Amazon'da K D P'yi söylemedim. Amazon'da merch'ü söylemedim ya da diğer şeyler. Neden? Örnek veriyorum. Şimdi ben Amazon'dan bir ürünü bulup yazılımla araştırıp aldığım zaman üç bin beş bin pound para veriyorum. Depoya çekiyorum. Depoda depo parası veriyoruz. Ee, arka tarafta onun satış süreci ve paranın bana geri dönüşü bir ay gibi süre alıyor. Yani burada biraz para gerekiyor. O yüzden hani sıfır sermaye ile yapılan bir şeyleri anlatmaya çalıştım. Biraz da pasif ama şimdi ikisi birleştiği zaman açıkçası biraz şey olmuyor. Ee, gün sonunda ne kadar para kazanıyorsunuz? Hiçbir önemi yok. Size dürüst konuşuyorum. Hayatınızı mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşayabildiğiniz sürece zaten hep para kazanırsınız. Çünkü kafanız temiz olur, sakin olur. Bu şeyden e, çıkmaya çalışırken hepsini yapmaya denemeyin. Yapacağınız en büyük yanlış o olur. Ben de yıllar önce bunu yaptım çünkü. Her şeyi denemeye çalıştım. Arkadaşlar sizden ricam bir şey deneyin ve en iyisini yapın. En çok vaktinizi ona ayırın. Çünkü aksi takdirde bütün hepsini denemeye kalkarsanız ne ben insanın ömrü yetmeyebilir. O kadar çok şey süreçler. Ben bütün herkesten danışmanlık aldım, mentörlük aldım. Onlar alanında uzmandı. Ama ne anlatmaya çalışıyorum size? Bir şeyi yapın. Eğer basit bir şekilde başlamak istiyorsanız, en hızlı şekilde para akışını sağlamak istiyorsanız bence benim bütün denediğim o kadar ticaretten affiliate marketing ve eBay dropshipping ya da dropshipping. Ama eBay olması çok önemli. Shopify'da reklam parası vereceksiniz. Amazon'da bu kurallarına aykırı olmasına rağmen bazı şekilde satabiliyorsunuz. Ama Amazon'da da ürünü satın almanız ve paranın size bir ay sonra hemen hemen düşmesi sizi çok bir geriye atacaktır. Benim önerim o yüzden eBay üç beş güne gönderiyor ve market çok hızlı bir şekilde satılıyor. Ürün koyduğunuz zaman milyonlarca insanın karşısına çıkıyor. Ve biz bu sistemi insanlar için otomatik bir şekilde onlar uyurken bile onların adına çalışacak hale getirebiliyor.
Ürünleri en çok algoritmada satacak şekilde dükkanınıza listeliyor ve ürün satışı geldiğinde siz istediğiniz yerde olun, uyurken bile sistemden satışının müşterine gönderimini sağlıyor. Tekrar dediğim gibi sadece deneme amaçlı ben eBay'de bir tane hesap açtım ve tabii bir tane dediğim çok hesap açtım da burada gördüğünüz gibi, hatta gösterebilirsem, ee, sadece ilk ayında arkadaşlar, bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz, sekiz yüz elli poundluk satış geldi. Sadece bir ay olmadı bile e, bu süreçte baktığınız zaman. Tabii arka tarafta hani bunun gibi on tane dükkanınız olsa zaten sadece buradan aylık e, sekiz on bin pound kazanabilirsiniz. Şimdi çok bilmiş arkadaşlarım diyecek, iyi de onun ne kadar kar abi ya, sen öyle diyorsun da var böyle tipler yani daha hiçbir şey yapmadan her şeyi yargılayan ve o arkadaşlarımıza da söyleyeyim. yüzde yüz kar marjıyla satıyorum. Burada örnek veriyorum, dokuz yüz pound varsa bunun dört yüz. Dükkanlar aylık olarak ortalama beş bin ile on bin dolar üzeri satışlar yapabiliyor. Yani bazı günler ben eBay dükkanımda yirmi beş bin poundluk satış yaptım. Onu da burada paylaşırım. Buradan da sizler kendi gözlerinizle görürsünüz. Sadece bir gün içerisinde olan satıştan bahsediyorum ama <laughs> yeni başlayacak arkadaşlar lütfen bunu öğrenmem on beş on altı senemi aldı. Bir günde eBay hesabı açıp Aa, ben niye yirmi beş bin pound kazanmadım diye lütfen kendinize kızmayın. Çünkü bunlar zaman, bilgi ve gerçekten adım adım yapılması gereken stratejilerin içerdiği bir olay. Ama süreç basit. Sadece diğerlerinden daha iyi olmak istiyorsanız diğerlerinden ne yapıyorsanız yapın daha iyisini bilmek ve yapmak zorundasınız. elli beş yüz pound'u benim cebime giriyor. Geri kalan da ürünlerin satın alım fiyatı oluyor. Ama gerçekçi olalım. Ee, tabii ki bu deneme amaçlı yapmış olduğum bir hesap. Sadece insanlara yeni başladığında ilk ayında ne kadar kazanabileceklerini göstermekti. Bir ayda olmadı. Benim planlamama göre bir bin beş yüz pound da ben bırakacağım. İkinci ay üç bin pound yapacağım. Yoksa hesaba zarar verebilirim. Çok hızlı gitmeyeceğim yani, bilerek bunu yapıyorum. Yoksa üç bin beş bine kadar da rahat rahat çıkarım. Onu biliyorum ama ikinci ay listeleyecek bir hesabımız olmayabilir. Bunu da bildiğim için yavaş yavaş acele etmeden zaten hani, e, ticaret yapıyoruz ve uzun soluklu ömrümüzün sonuna kadar yapacağımız bir iş olduğu için de adım adım acele etmeden ürünlerimizi listeliyoruz. Dediğim gibi umarım sizler için faydalı olmuştur. İngiltere tarafına gelirseniz kesinlikle burada sizi ofisimize bekleriz. Eğer Türkiye'deyseniz de randevu alarak bizim internet sitemizden ya da Okyanusi Akın Yılmaz hesabından bizimle iletişime geçebilir. Sizin için en iyi senaryo hangisi ise size bu konuda yönlendirmeye yapabilirim sevgili arkadaşlar. Ta ki o zamana kadar kendinize çok iyi bakın ve Matrix'ten hemen çıkın.